Alo başkanım. Ee, evet, e, Hakkı Çin, Çin, e, Çin firması açıklama yapıyor. Evet. Şimdi otobüs, elektrikli otobüs. Bagaja da e, yedek akü koyduğun zaman yüz elli kilometre menzil yapıyor. Fiyatı ne kadar acaba başkanım? Fiyatı sadece kırk bin Türk lirası. Başkanım ne öldük başkanım biz. Benzin derdine son. Aküyü şarj et, şarj et yürü. Evet, Çin arabası yaptık. Çin arabası on beş bin Türk lirası. yirmi beş bin, otuz beş bin, en kralı otuz beş bin. Başkanım yandık, vallahi öldük. Ali Baba sitesine gir gör. Tamamen elektrikle çalışıyor. Şarj et, şarj et kullan. Ee, bagaja do- doldur aküleri. yüz elli kilometre mesafe al. Başkanım, e, yandık başkanım ya. Araba da satamayacağız artık. Chester'lar, Cherokee'ler elimizde kalacak. Üstelik elektronik dijital, üstelik kumandalı, üstelik yandan çarptı. Başkanım ne diyor bu ya? Bakın, şu gördüğünüz, şu gördüğünüz alet sadece sıfır sıfır yen. Şu gördüğünüz alet bir yen. Evet, kafa feneri yarım yen. Evet, başkanım her şeyi ucuz satıyorlar. Ork iki yen. Başkanım yandık vallahi. Şimdi dünyayi vuruyor. E ne yapalım? E, George Biden'a selamlar olsun. Bu gördüğünüz internet sadece iki yen. Başkanım vallahi kafayı sıyırmış bunlar. Başkanım ne yapacağız? E, e, politikalarımızı yeniden gözden geçirdim. E, indirim yapmaya karar verdim. Başkanım e, yakında şeyimizi de indireceğiz herhalde. Şey pardon yani başkanım. E, e, ne diyorsun sen Sibop? E, şey e, e, indirim yap, hepsine indirim yap çabuk. E, mal satalım, mal satalım. Açlıktan öleceğiz. Başkanım e, tüplere müplere hepsine e, şey yapmışlar. İndirim yapmış Çin. Başkanım ne yapacağız? Huawei ölü fiyatlarına satıyor. Ba- bu, bu, E, şey yaparız biz de e, indirim yaparız canım. E, bir şeyler yaparız. Başkanım, korktuğumuz başımıza geldi. Japonlar Nokia'yı, Nokia'nın yeni modelini üretmişler. Nokia Android. Evet, bir dolardan satışa sunmuşlar başkanım. E, e, ne diyorsun sen Sibop? E, o başım ağrıdı. Çabuk e, o Abdi İbrahim'e ilaçlarından getir. Başkanım, Boka Cola acayip satıyor Türkiye'de. E, Türkler buluş, bulmuşlar sanal Boka Cola. Boka Cola yani. Boka, bok, Boka Cola. Bok Cola yani şey Boka Cola. Ne? E, o kandozlar da acayip satıyor başkanım. Sarsılmaz da acayip satıyor. M K silahları. Vesteller acayip gidiyor, Vestel Androidler. Ba- başkanım yandık biz. Ne diyorsun sen Sibop? Şey başkanım, e, bu gidişle zor mal satacağız galiba. E, şakayla karışık Ersin Baba alıcı.